Tarih ve kültürel boyutları ile Nevruz, Erkünöz AKÇORA. Türk milli kültürü, töre, gelenek, inanç gibi manevi değerlerin yanında maddi kültürüyle de nesilden nesile aktarılmış değerler bütünüdür. Türk milleti korumak ve yaşatmak suretiyle geçmiş tarihimizden günümüze ve gelecek kuşaklara da bu değerleri devretmesini başarmıştır. Kültür unsurları mensup oldukları milletin milli ve manevi yapılarına uygun olarak zamanla değişerek gelişmiş ve zenginleşmiştir. İşte Türkler İslamiyet öncesi ve sonrası bulundukları değişik coğrafi mekanlarda değişik inançlara sahip olmuşlar ve bunlardan etkilenmek suretiyle kültürel mirası gelecek nesillere bırakmışlardır. Bilinen bir gerçek ise kültür unsurları üzerinde en az değişen ve en uzun süre hayatta kalan örf ve adetler olmuştur. En önemlisi ise toplumlar içindeki örf ve adetlerin kaybolmaması ve varlıklarını daha da kuvvetlenerek devam ettirmeleri olmuştur. beş bin yıllık tarihimiz içinde bu tür mirasları anlatmakla bitirmemiz mümkün değildir. Ancak son zamanda manevi cepheden bir Hoca Ahmet Yesevi tekrar gündeme geldi gibi, efsanevi cepheden bir Ergenekon, Oğuz, Dede Korkut ve Manas Destanı yanında bir de Nevruz Bayramı'nda Türk milletinin unutmadığı ve tekrar canlandırdığı değerler olarak kullanmaya başlanması kültürel değerlerimizin unutulmadığının bir ispatı olmuştur. Bayramlarımızı, anma günlerimizi, efsane ve destanlarımızı anlamsız ve boş şeyler olarak görmek mümkün değildir. Çünkü bu gibi nirengi noktaları toplumumuzun dünya görüşünü, inancını yani maddi ve manevi değerlerine yön verdikleri gibi milli kimliklerin belirginliğini kazanmasına, birlik ve beraberliğin sağlanmasına yardımcı olmuş değerlerdir. Bayramlar bütün toplumlar için olağanüstü günlerdir. Bu milli bir gün de olabilir, dini bir gün de olabilir. Burada yaşanan ortam o milletin gelenek, ahlak anlayışları ve karakterlerinin yansıtması bakımından çok büyük önem arz etmektedir. Bayramlara bir savaş, bir tarihi olayın yıl dönümü, bir hükümdarın tahta çıkışı, belli bir tabiat olayı, bir mevsimin başlangıcı, bir dini olay vesaire gibi konular olabilmiştir. Bu bakımdan bayramlar tasnif etmek gerekirse üç grupta toplamak mümkündür. Birinci ferdi doğum günü, sünnet düğünü, evlenme. İkincisi dini, Müslümanların Ramazan ve Kurban Bayramı, Hristiyanların Noel ve Paskalyası, üçüncü Milli Cumhuriyet Bayramı, Zafer Bayramı, Bahar Bayramı, Nevruz ve Hıdrellez Bayramı vesaire gibi. Bayram bir ikram, hediyeleşme, neşe, sevinç, eğlenme ve bir araya gelip toplanma gibi anlamlara gelmektedir. Bu bakımdan Türk milletin üzerinde pek çok iz bırakmış olaylar zaman zaman bayram, zaman zaman da gelenek olarak kutlanmıştır. Nitekim İslamiyet'in kabulünden önce konar göçer Türk toplulukları sürgün avı, toy, şölen, yuğ gibi adetleri ve gelenekleri İslamiyet'in kabulünden sonra da bu dinin yeni bir unsuru olarak algılamış, yine İslamiyet sonrası Osmanlı ve Cumhuriyet Türkiye'si döneminde Cumhuriyet Bayramı, Milli Hakimiyet Bayramı, Gençlik Bayramı, Zafer Bayramı gibi milli, Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı gibi dini bayramlarda günümüzde bir kültürel mirası olarak kabul edilmiş ve her yıl dönümünde bütün canlılığı ve heyecanı ile kutlanmaya devam edilmiştir. Şüphesiz bu tür bayramlar toplumun kaynaşması, birlik ve beraberliğin arttırılması, acı ve tatlı günlerle birlikte olmalarına bir sebep teşkil etmiş, sosyal, ekonomik ve kültürel yönden ise büyük bir hareketi getirmiştir. Neticede bayramlar her millette toplumun bütün fertleri tarafından kabul edilmiş, dini veya milli inanıştan, gelenek ve duygulardan doğmuş ortak adetler olarak kabul edilmiştir. Bu tarihlerden hareketle yirmi bir Mart Nevruz Bayramı'nı kışın sona ermesi ve ilkbaharın başlangıcında tabiatın canlanması sonucu Türkiye ve Türk dünyasının ortak bir geleneği olarak paylaşılması ve bir bayram şeklinde değerlendirmesi yanlış olmaz. Nevruz'un tarihçesi çok eski olmasına rağmen Türkiye'de önemi verilmesi pek yenidir. Şu anda bizde bir gelenek, Türk dünyasında ise bayram olarak kutlanılmaktadır. Türklerde baharın gelişi, tabiatın canlanması, havaların ısınması, suların coşması, çiçek ve bitkilerin açması, hayvanların çoğalması ve yeryüzünün yeşil bir halı ile kaplanması olarak ve bunun yirmi bir Mart'ta coşku ile kutlanması bir gelenek olarak nesilden nesile aktarılmıştır. Bizde de bayram olması gerekli mi değil mi tartışmasına girmek bu geleneğin Türk milleti tarafından imajının yanlış anlaşılmasına bağlıdır. Bu ise töre ve geleneklerin sadece folklorik bir malzeme şeklinde algılanmaması, yani onların yorumlanmaması ve anlamlandırılmaması ile sağlanabilir. Nevruz'un tarih boyunca Çin'den Avrupa içlerine kadar değişik isimler altında kullanıldığını görmekteyiz. Bu kutlamalarda göze çarpan önemli bir tespit Nevruz Bayramı'nın Kuzey Yarımküre'nin insanların müşterek bir bayramı olmasıdır. Tarih öncesinden beri kıştan kurtulmak, hayata yeniden başlamak anlamında Anadolu devletlerinde Eski Mısır, İran, Safevi, Sasani, Moğollar ile Selçuklu ve Osmanlı gibi Türk devletlerinde yaşayan Mecusi, Müslüman, Yahudi ve Hristiyanlarda görülen bir gelenek veya bayram şekli olarak her dönem Nevruz kutlanmıştır. Nitekim ikinci Meşrutiyet'in sonuna kadar Osmanlı Devleti'nin bütün kesimlerinde çok büyük ikram ve hediyeler ile coşkulu bir şekilde Nevruz kutlanmıştır. Ancak daha sonraları bundan vazgeçilmiştir ve Hıdrellez kutlamaları şekline dönüştürülmüştür. Kavram olarak bazı ağız farklılıklarıyla Azerbaycan Türkçesinde Novruz, Noruz, Kazakistan Türkçesinde Navruz, Novriz, Kırgızistan Türkçesinde Noruz, Özbekistan Türkçesinde Nevruz ve Farsçada ise Nevruz, yeni gün şeklinde telaffuz edilmiştir. Burada Nevruz kavramının etimolojik anlamı yeni yıl, yılbaşı olarak değil de yeni gün olarak ifade edildiği belirtilmiştir. Ancak bunun yanında Nevruz olayı hesap ve araştırma yoluyla kışın bittiğini, gecenin gündüze eşit olduğunu görebilen ve hesaplayabilen Türklerin yirmi iki Mart'ta eski takvime göre dokuz Mart'ı yeni yıl başlangıcı olarak kabul etme meselesidir. Türklerde yılbaşı baharla birlikte başlardı. Ancak baharın gelişini ise ilk gök gürlemesi haber verirdi. Hunlar ile Göktürk'ün bahar bayramını Çin takviminin beşinci ayında yaptıkları ve üç bayramı kutladıkları, bunların yeni yıl, ilkbahar ve güz oldukları kaynakların belirttiği gibi büyük kutlama törenleriyle kurbanların kesildiği, at yarışlarının tertip edildiği, yemekler pişirilip kımızlar içildiği anlatılır. Aynı şekilde Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lugati Türk'te Nevruz yeni gün, İlkbahara girişi olduğu belirtilmektedir. Nevruz Türk edebiyatı ve Türk müzikisine de girmiştir. Nitekim Nevruz-u Az, Nevruz-u Arap, Nevruz-u Beyati, Nevruz-u Hicaz, Nevruz-u Acem, Nevruz-u Rast, Nevruz-u Avar, Nevruz-u Sebai bunları örnek göstermek mümkündür. Diğer bir yaklaşım ise Nevruz'un Türklerin Ergenekon'dan çıkış günü olarak belirtilmesi olmuştur. Bu yaklaşıma göre Ergenekon bayramının sadece türeyiş bakımından değil aynı zamanda Ergenekon'un dört yüz yıl mahsur kalan Türklerin bir bozkurtun yol göstermesi ve demirden dağların ciritilip yol bulunması ve ortaya çıkmasının sonucu vardıkları yerlerden akarsular, türlü otlar ve av hayvanları ile karşılaşmaları, böylece yeni bir güne kavuşma sevinci olarak Tanrı'ya şükretmeleri, daha sonra ise her yıl bunu bir gelenek ve bayram haline getirmek suretiyle kutlamaları ve o yere Ergenekon adını vermeleri şeklinde de izah edilmiştir. Yukarıda da belirtildiği gibi Türkler Ergenekon'da bir mağarada mahsur kalmışlar. Daha sonra Demir Dağı ateş yakarak eritmek suretiyle oradan bir yol bulup kurtulmuştur. Ve bu ani bir kurtuluş günü olarak kabul edilmiştir. Daha sonra Türkler için Ergenekon Bayramı günü olarak kutlanmaya başlanmıştır. Bu kutlamada bir parça demir alınmış, ateşte kızdırılmış ve daha sonra Türk hakanı ve beyler bu demiri bir kıskanç ile tutup örse koymak suretiyle çekiçle dövmeye başlamışlar. Böylece Tanrı'ya şükretmişler ve bu geleneği her sene tekrarlamak suretiyle bugünü aziz tutmuşlardır. Yukarıda verilmiş bilgiler ışığında her iki anlatımda da Nevruz'un Ergenekon ile ilişkisi olduğu gibi Ergenekon ile Dakak efsanesi arasında iki benzerlik, Kürtlerle Türklerin aynı kökten oldukları ve bölücülere karşı en güzel cevabı vermiş olduğu bir kanıttır. Bu kurtuluş gününü Türklerin yüzlerce yıl çektikleri sıkıntıyı anmaya ve tazelemeye çalışırken gökboru, at yarışları, cirit oyunları, kılıç sallama, yapma kapma, güreş, deve oyunu, halaylar, Nevruziye macunları, şiir yarışmaları yapılmak suretiyle Nevruz Bayramı en zengin şekilde kutlandıkları görülmüştür. Türklerin çok eskilerden beri Türk dünyası ülkelerinde yılbaşı olarak ilkbaharın eşitliği günü seçilmiş ve o günü insanlar bayram olarak seçmişlerdir. Ancak bu inanışların İlkbahar Bayramı'nın herhangi bir din ve inanışla ilgisinin yanında Atalar Mağarası adıyla anılan mezar ziyaretleri yapılmak suretiyle eski inançları yaşatılmaya çalışılmıştır. Anadolu'nun pek çok yerinde Nevruz değişik şekillerde kutlanmaktadır. Hatta Manisa Mesir Macunu Bayramı'nda da Nevruz'a yakın günlerde aynı geleneğin devamı olarak yaşanılmaktadır. Bir başka şekliyle eski Türklerde sıkıntılı günler, bayramlar, gelenekler, tören ve şenlikler olmuş ve muhakkaki pek çok şekilde kutlanmıştır. Nitekim yirmi bir Aralık ayında otuz Ocak ayına kadar geçen zaman Büyük Çile, altı Şubat ile yirmi bir Mart arasına geçen zaman küçük çile olarak tanımlanmış. Ayrıca toprağın ısınmaya başladığı günlere cemre denilmiş, ateş yeni sıcaklığı temsil eden Hızır ile suyu temsil eden İlyas'ın buluşmaları, sonucu yeşilliğin başlaması ve tabiatın canlanması olayını Hıdırellez, Hızır ile İlyas peygamberin buluştukları an olarak Hızır Nebi'yi karşılama törenleri ile kutlamalar değişik şekillerde yapılmıştır. Bundan anlaşılmıştır ki Nevruz gece ile gündüzün eşitliğine dayanan bir olay, Hıdırellez ise yeşilliği ve görünümü esas olan bir tespit olmuştur. Ancak Nevruz gibi Hıdırellez'in de yeni gün veya mevsim değişmesinin bir müjdesi anlamında yapılan bir kutlama şeklinde yorumlamamız mümkün olmuştur. Yine başka bir rivayete göre ise darda kalana yardım eden, onları karada koruyan Hızır ve denizde koruyan İlyas adında iki peygamberin buluşmalarının başlangıcı altı Mayıs olarak kabul edilmiş, o gün yiyeceklerin alınarak kırlara ve mesire yerlerine çıkılmak suretiyle kutlanan bir gün olarak kabul edilmiştir. Bazı yerlerde ise yeme içmenin yanında eğlence olarak yakılan ateşler üzerinde bir takım tekerlemeler ve dualarla birkaç defa atlamak suretiyle hasta kişilerin sağlıklarına kavuşacaklarına inanılmıştır. Hıdırellez, Nebi Hızır Bayramı veya Hıdırellez Ateşi gibi isimler altında kutlamalar günümüze kadar devam etmiştir. Neticede Nevruz olayı bugüne kadar İslamiyet öncesi, Hıdırellez ise İslamiyet sonrası tamamıyla Orta Asya kökenli bir Türk kültürünü yansıtan, özelliklerini sürdüren, birleştirici ve kaynaştırıcı bir olay olarak benimsenmiştir. Yine bazı ifadelere göre Nevruz ve Hıdırellez bayramı toprakla ilgili olup tabiatın dirilmesi şeklinde düşünülmüştür. Bu görüş Türkiye'nin pek çok yerinde, bilhassa köylerinde renkli bir şekilde yaşanmaktadır. Özellikle bugün çocuklar yeni elbiselerini giyer, ev ev gezerek ev sahiplerinin yeni yılını kutlar ve yiyecek topladıktan sonra gece ziyafet verilir. Sabahlara kadar ateş yakılmak suretiyle ateş başında eğlenilirdi. Türklerde on iki hayvanlı Türk takvimlerinden de yirmi bir Mart yılbaşı olarak kabul edilmiş ve bayram olarak kutlanmıştır. Ancak Türk dünyasında bu gelenek Arap işgalinden sonra İslamiyet'in tesiriyle unutulmaya yüz tutmuştur. Fakat bu bayramı Türkler gönlünden ve kafasından atamamış. Nitekim Selçuklu Sultanı Melikşah zamanında yapılmış olan Türk Celali takviminde de yılbaşı olarak Nevruz yeniden kutlanmaya başlanmıştır. Zerdüşti İranlılar da Nevruz yeni günü yılbaşı olarak yirmi bir Mart'ta başlamıştır. Eski İran takvimine göre yeni yılın ve ilkbaharın başlangıcı olarak kabul edilen Nevruz günü kırlara çıkılması, sevinme, yayılma, baharın ilk günü ve gece ile gündüzün eşit olma sebepleriyle yapılan bir bayram olarak kutlanılmıştır. Medler döneminde zuhur eden Zerdüşt dini İran'da yeni yılın ilk gününe yeni bir inanç kavramı kazandırmış ve bugünü Nevruz yeni güne dönüştürmüş ve inançları kutlamıştır. Nitekim Nevruz'dan iki üç hafta önce İran'da dervişler şehirlere akın etmeye, bir meydanda çadırları kurmak suretiyle kendilerini on üç gün sürecek bir bayrama hazırlamaya gayret göstermek suretiyle kutlamaya çalışmışlardır. Yine bayramda günlerce önce yeni elbiseler alınır ve evdeki eski kap kaçaklar ve eşyalar atılmak suretiyle yenileme faaliyeti icra edilir. Yılın bereketli geçmesi için tabaklarda suyun içinde buğday filizlendirilirdi.
Bayram günü de halk tarafından Nevruz dolayısıyla büyük eğlenceler ve şenlikler düzenlenir. Ateşler yakılır, birbirlerinin üzerine sular serpilir. Hükümdarlar ise halkın sevincine ortak olmak için hediyeler dağıtırdı. Nevruz kavramının ana teması başka bir görüşe göre de güneş ve ateş olmuştur. Bir rivayete göre ateş İran hükümdarı Cemşit tarafından keşfedilmiştir. İnançlara göre karanlığa yok etmesi sebebiyle devamlı yanık tutulmuştur. Burada Zerdüştlük inancını insanın içindeki iyinin gücünü güneşin ve ateşin mutlak gücü sayesinde ulaşılmış olduğu anlatılmıştır. Ayrı bir görüşe göre ise Nevruz Bayramı Zerdüşt inancındaki iyilik tanrısı Ahura Mazda Hürmüz, kötülük tanrısı Angrama İnyu Ehrimen arasındaki mücadele sonrası iyilik tanrısının savaşı kazandığı, güneşin toprağı ısıttığı, tabiatın yeşillendirdiği ve bereketlendirdiği bir gün olarak kabul edilmiştir. Eski Türk, İran, Moğol, Tunguz ve Kırgızlar'da ateş toplumdan arınmayı ve yeniden katılımı sağlamak şeklinde düşünülmüştür. Nitekim ateş üzerinde atlama ve toplumlarda bir temizlenme, bir arınma olarak kabul edilmiştir. Önemli bir kültür unsuru olmuştur. Bir noktada Nevruz, eskiyen zaman ile yeni zaman arasında bir geçiş, bir nokta ise aramayı temsil etmiştir. Bu fikirler çevresinde bazı uğursuzluklar ve kirlilikleri ateş üstünde atlayarak önlemeye çalışılmış, ateşi ve güneşi ısıtmasından ve aydınlatmasından dolayı kutsal sayarak ona tapılmış, yirmi bir Mart bayramı olarak kutlanmaya çalışılmış ve dağlarda ateş yakmak suretiyle bu mutlu anı birbirlerine haber vermek suretiyle mutluluklarını ifade edilmeye çalışmışlardır. Türk dünyasının pek çok yerinde de ateş üzerinde atlama geleneği devam etmektedir. Daha önce de belirtildiği gibi ateş üzerinden atlamak suretiyle pislikten, hastalıktan, bütün kötü ruh ve cinlerden kurtulacaklarına inanılmıştır. Ateşin üzerinden bazı yerlerde üç, bazı yerlerde ise yedi kez atlanır. Ateş üzerinden atlama bittikten sonra evlere gidilir ve Nevruz sofrası denilen milli sofraya oturulur. Bu sofrada kavurma et, pilav, yarma, beş parmak, çeşitli kebaplar, kuru yemiş, meyve ve içkiler, meşrubattan alınmak suretiyle bir de ziyafet verilir. Ayrıca o gün helva ve tatlı yapılıp dağıtılır. Nitekim aynı anlamda son zamanlarda Türkiye'nin bazı yörelerinde ateş yakmak, şenlikler düzenlemek, ziyafetler verilmek suretiyle kutlamalar gündeme getirilmeye çalışılmıştır. Nevruz Bayramı'nın bir Kürt bayramı iddiasına gelince son zamanlarda Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde Nevruz geleneği bir Kürt bayramı şeklinde yorumlar ortaya atılmak ve konuya ideolojik bakmak suretiyle Türk devletinin bölünme ve parçalanmasına zemin hazırlayıcı uygulamalar içine girilmiştir. Bu fikre göre Nevruz bir Kürt ve hatta Şii bayramı olduğunu beyan edilmiştir. Ancak görüşün esas amacının ideolojik saplantıların sonucu olduğu ve bölücü örgütlerin Türkiye'yi etnik ve mezhep çatışmasının içinde çekebilmek için P K K tarafından bir propaganda malzemesi yapılmak suretiyle Türk devleti ve milletini bölmek için kullanıldığı bir fikir olduğu anlaşılmıştır. Kürt diyalektlerinde Nevruz yeni yıl ve yeni gün anlamında olup yirmi bir Mart yılbaşı ve bayram olarak kabul edilmiştir. Ancak bu bayramla ilgili birbirine zıt pek çok yazılar yazılmış ve ortaya değişik fikirler çıkmıştır.
Bir rivayete göre İran tahtında Cem isimli birisi geçmiş, halk ise o günü coşkuyla kutlamışlardır. Bir gün tahtının üzerine düşen güneş ışığının etrafı ışık saçmasından etkilenen halk ona Şit unvanını vermiş ve bundan sonra adı Cemşit olmuş. O gün ise gece ile gündüzün eşit olmasından dolayı Nevruz adını vermişlerdir. Bir iddiaya göre ise Nevruz Cemşit'in Azerbaycan'a geldiği gün olarak da kutlanılmıştır. Bir başka iddiaya göre Cemşit'ten sonra İran'da Dahakkak yani Dakakı isimli zalim birisinin babasının tahtını ele geçirdikten sonra babasının nüfuzu kırılmış, onu tutan kişi ve askerler İran'dan kaçıp Arap ülkelerine doğru gitmişler. Kendilerine yeni bir hükümdar aramışlar. Efsaneye göre bu hükümdarı da bulmuşlardır. Bu sırada Dahhak kendisine karşı olanları öldürmeye başlamış, ancak bundan kurtulanlar bir araya gelmek suretiyle Feridun isimli bir gencin liderliğinde Dahhak'a karşı isyan etmişler ve onu tahttan indirmişler. Feridun'u tahta geçirmişlerdir. Bunların iddialarına göre Kürtlerin yüzyıllar önce Feridun ve Kava adlı bir demircinin önderliğinde zalim bir hükümdar olan Dahhak'a karşı ayaklanmışlar. Onun zulmüne son vermek suretiyle hürriyete kavuşmuşlardır. İşte o gün Kürtler zulümden kurtuluşun sevincini ortaya koymak için bayram kabul etmişlerdir. Ancak bu kutlamanın Nevruz olmayıp tahta geçiş kutlaması ve bayram olduğunu iddia edenler olmuştur. Araplar ve Yahudiler Nevruz olayı ile pek ilgilenmemişlerdir. Çünkü onların kar, kış ve soğuk sıkıntıları pek olmamıştır. Sasani Devleti'nin Müslüman Araplar tarafından yıkıldıktan sonra Nevruz geleneği Arap dünyasına girmiş ve Nayruz, Nevruz şeklinde ifade edilmiştir. Ancak bu inanç doğrultusunda yirmi bir Mart günü gece ile gündüzün eşit olduğu dünyanın Nevruz günü, günü yaratıldığı, Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın buluşma ve tövbelerinin yapıldığı gün, Nuh peygamberin dünyaya ayak bastığı, gemisinin karaya oturduğu, dünyanın kuruluşunun tamamlandığı gün gibi inanışları sergiledikleri anlaşılmaktadır. Diğer taraftan bazı kişi ve gruplar ise Nevruz'u dini çevreden bakmak suretiyle Alevi ve Bektaşilerin de bayramı kabul ederler. Bugün Ayani Cem yaparlar ve ertesi sabaha kadar devam ederler. Ayrıca Hazreti Ali'nin doğum günü olarak kabul ettikleri ve kutlandıkları anlaşılmıştır. Aynı şekilde Yezidiler ise geceyle gündüzün birbirine eşit olduğu gün olan yirmi bir Mart'ı Nevruz Bayramı kabul etmişlerdir. Türk dünyasında ise Sovyet Rusya'da İslamiyet yasaklandığı gibi kaynaştıran birlik ve beraberliği sağlayan önemli günler ve geleneklerin yaşanmasında da müsaade edilmemiş ve asimile edilmeye çalışılmıştır. Bunların birisi de Nevruz günü olmuştur. Sonunda Rusya bu kutlamaya izin çıkarmış ancak bayramın mühtevasını değiştirmek suretiyle ilkbahar ve köylü bayramı olarak nitelendirilmiş ve kutlamalara müsaade edilmiştir. Yine Nevruz yılbaşı, yeni gün, bahar anlamıyla Türkiye, İran, Orta Doğu ve Asya'da çağrışım yaparken Azerbaycan'da, Kazakistan'da, Özbekistan'da, Kırgızistan'da, Türkmenistan'da, Tataristan'da Nevruz Bayramı bin dokuz yüz yirmi altı yılından sonra tekrar yasaklanmıştır. Buna rağmen Türk toplumları bu bayramı unutmamış, günümüze kadar koruyup saklamışlar ve bugün Bağımsızlıklarına kavuştuktan sonra resmi bayram olarak coşkulu bir şekilde kutlamalarına devam etmişler. Bu bakımdan Nevruz kelimenin tam anlamıyla bir Türk bayramı diyebiliriz. Türk dünyasının yeni bağımsızlığına kavuşmuş ve bunun tadını çıkarmaya çalışan kardeş devletlerine baktığımızda Azerbaycan'da çok coşkulu olarak Noruz adını verdikleri bu geleneğin bayram şeklinde kutlanır ve üç gün sürer. Bu bayram Ergenekon Bayramı olarak da isimlendirilir. Ancak dini bir bayram olmaktan ziyade milli bir bayram telakki edilir. Bunu açmaya çalışırsak bayram gelmeden evler temizlenir, silinip süpürülür, kilimlere kadar yıkanır, börekler, çörekler hazırlanır, yumurtalar haşlanır, varsa meyve ve salatalarla sofralar zenginleştirmeye çalışılır. Nihayet üç gün süren bayram boyunca bütün aileler birbirini ziyaret eder, birbirlerine hediyeler verilir, bayramlaşırlar, toylar, şenlikler yapılır. Ayrıca tonkar denilen ateşler yakılır. Bu ateş üzerinde atlamak suretiyle eğlenilir. Sokaklarda Nevruz'la ilgili şarkılar söylenerek büyük törenlere kutlanmaya çalışılır. Aynı şekilde Kırgız Türkleri Novruz dedikleri bu bayramda baharın belirtilerini görülür, görülmez hazırlıklara başlar, bol ve özel yemekler hazırlarlar, çeşitli etkinliklerde kutlamaya çalışırlar. Bu durum Doğu Türkistan Türklerinde bahar bayramı olarak kabul edilmiş olup Novruz olarak telaffuz edilmektedir. Özellikle Uygur ve Kazan Türkleri de Nevruz günü çeşitli etkinliklerin yanında Ergenekon destanı okunur. Yine Kırım Türklerinde Nevruz, Nevrez olarak isimlendirilmiş olup yirmi bir Mart bayram olarak kullanılmıştır. Ancak bugünün eşit olması sebebiyle gün dönümü olarak da adlandırılmıştır. Aynı şekilde Batı Trakya ve Balkanlarda, Yugoslavya'da hem bahar hem de Ergenekon bayramı olarak kutlanmaktadır. Tacikistan'a baktığımızda yine aynı duygularla hazırlıklar yapılır. Nevruz günü birbirlerine hediyeler ve çiçekler verilir. Nevruz törenler, şenlikler ve ziyafetler ile en iyi şekilde kutlanmaya çalışılır. Ancak Türk devletleri arasında en muhteşemini Özbekistan'ın kutladığını kanaatindeyim. Nevruz tam bir şölene dönmekte. Büyük kutlama programı ile devlet sarayı ve meydanında örf, anane ve geleneklerin tüm örnekleri sergilenmekte ve akşamı ise buna bütün coşku ve heyecan ile devam edilmektedir. Bir